Matematik sorularıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Orada bir şekil görüyorsunuz arkadaşlar. Şeklimiz tam burada. Siz de göreceksiniz şeklimizi. Yukarıdaki verilen kümeye göre A fark B kümesi nedir? Ondan öncesinde arkadaşlar size ufak bir detay vereyim. Bu fark anlamına gelmekte. Sembollerden bahsediyorum arkadaşlar. Bu birleşim anlamında kullanılır. Bu işarette kesişim anlamına gelir. Şimdi bakıyoruz. A kümemiz belli, B kümemiz belli. A kümesinde orada bir üçü göreceksiniz arkadaşlar. Bu A ile B kümelerinin ortak kesişimi. Ne diyor? Verilen kümeye göre A fark B kümesi nedir? Birbirini sınırlandırmayan alan içerisindeki A kısmına, kısmına bakıyoruz. Orada ne görüyoruz? bir ve iki. Cevabımız A şıkkı. on yedinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Yukarıdaki verilen şeklin grafik olarak gösterilimi nedir? Şimdi bir bütünü altı parçaya bölmüşler arkadaşlar. Ve bu altı parçanın iki parçasını almışlar. Bu da bize neyi gösteriyor? Devam ediyoruz. Bakıyoruz şıklarda. iki bölü altı var mı? Yok. Ne yapacağız o zaman? Sadeleştireceğiz. Yani bunu ikiye böleceğiz. Cevabımız ne o zaman? bir bölü üç. Yani B şıkkı. on sekizinci soruya geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki şekilde kaç dilim daha boyanırsa dört bölü sekiz kesri oluşur. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Kaç tane taranmış kısım var? iki parça taranmış. Bize ne istiyordu? dört parça. O zaman iki dilim daha boyarsak sonuca ulaşmış oluruz. Cevabımız B. on dokuz sonucunda yine bir grafik var arkadaşlar. O grafik hemen bu kenarda karşınıza çıkacak. Soruyu okuyorum. Yukarıdaki grafikte Malik'in günlere göre çözdüğü soru sayıları verilmiştir. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur?
A şıkkı en çok soruyu çarşamba günü çözmüştür. Grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Çarşambayı hemen buluyoruz ve bulunduğu noktaya baktığımız zaman en çok soru çözdüğü çarşamba günü değilmiş. O zaman bunu eledik. B'ye geçtik. En az soruyu cuma günü çözmüştür. Grafikten hemen cumayı buluyoruz arkadaşlar. Grafikte baktığımız zaman en az soruyu çarşamba günü çözmüş. O zaman bu şıkkı da eledik. Salı günü çözdüğü soru sayısı pazartesiden elli fazladır. Hemen grafiğe bakıyoruz arkadaşlar. Salı günü ne kadar soru çözmüş? iki yüz soru çözmüş. Pazartesi günü ne kadar soru çözmüş? yüz elli. iki yüz eksi yüz elli eşittir elli. Cevabımız C şıkkı. yirmi soruya geçiyoruz. Yine şeklimiz hemen bu köşede görebileceksiniz. Yukarıdaki örüntüde soru işareti yerine ne gelmelidir? Arkadaşlar bu örüntüde yapmamız gereken aralarındaki farkı bulup en son kısma ilave etmek. Bakıyoruz şimdi. Hemen tahtamızı temizleyelim. sekizden biri çıkardık. Burada örüntüyü bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Aradaki fark yedi. Hemen diğerini kontrol ediyoruz. sekizden sonra ne gelmiş arkadaşlar? on beş. on beşten bir önceki sayıyı çıkartıyoruz. Yine bakıyorsunuz aynı şekilde devam ediyor. Demek ki örüntüdeki aradaki farkımız yedi. En son sayıya geliyoruz. En son sayı ne? otuz altı. otuz altıya yedi ekliyoruz. Çünkü yedişer yedişer artarak gidiyor. Onu toplayacağız. Sonuç, sonuç kırk üç. Cevabımız E şıkkı. Sıra geldi yirmi birinci soruya. Yukarıdaki şeklin çevresi kaç santimetredir? Şimdi burada arkadaşlar birkaç şey göstereceğim. Çevresini hesaplarken biz ne yapıyoruz? Böyle bir formülümüz var. A artı B çarpı iki. Şimdi bakıyoruz. A yirmi dört, B'ye de on santim dedik. İşlemimizi yapıyoruz. yirmi dört artı on Parantezi ilk önce işlemlerde ne dikkat etmemiz lazım? Parantez içine yapıyoruz. Daha sonra dışarıdaki sayıyı dahil ediyoruz. yirmi dört artı on, otuz dört. ikiyi de ekledik. iki çarpı otuz dört, altmış sekiz. Cevabımız C, Ceyhan. yirmi ikinci soruya geçiyoruz arkadaşlar. Ama onun öncesinde bunu yapamayanlar için birkaç nokta daha belirtmek istiyorum. Bunun farklı bir yolu da arkadaşlar, A kenarlarını ve B kenarlarını toplayarak da yine aynı sonuca ulaşabiliriz. Bir diğer yöntemde bunları toplamak zor geliyorsa ayrı ayrı toplayacağız. Daha sonra A ile B'yi de topluyoruz. Sonuç yine aynı. Şimdi diğer soruya geçiyoruz arkadaşlar. İçinde yirmi beş yolcu olan otobüs birinci durakta on yolcuyu almış, ikinci durakta beş yolcu inmiştir. Son durumda otobüste kaç yolcu vardır? Tahtamızı temizleyelim. Otobüsümüzde kaç yolcumuz vardı arkadaşlar? yirmi beş. Peki birinci durakta kaç yolcu bindi? on. İkinci durakta ne olmuştu arkadaşlar? beş yolcu otobüsten indi. Önce otobüsteki var olan yolcunun üzerine birinci duraktaki binen yolcuları ekliyoruz. Çıkan sonucumuzda ne demişti? İkinci durakta da beş yolcu indi. O zaman otuz beşten beşi çıkartıyoruz. Cevabımız otuz. Yani A şıkkı. Diğer soruya, yirmi üçüncü soruya geçtik arkadaşlar. Yukarıdaki işlemin üslü olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. Burada hemen ben tahtaya da yazıyorum.
altı çarpı altı ve devam ediyor. Şimdi arkadaşlar üçlü, üslü ifadede önemli olan nokta nedir? Kaç tane aynı sayıyı çarptığımız. Bakalım bir, iki, üç, dört ve yazıyoruz. Sonucumuz ne? B şıkkı. Hemen bir tahtamızı temizleyelim. üç koyun, iki kedi ve bir farenin toplam ayak sayısı nedir? Şimdi bakıyoruz arkadaşlar. üç tane koyunumuz varmış. iki tane kedimiz varmış. Ve bir tane de faremiz varmış. Koyunların kaç ayağı vardı arkadaşlar? dört ayağı vardı. O zaman üç ile dördü çarpıyoruz. Kedilerin kaç ayağı var arkadaşlar? dört ayağı var. Farelerin kaç ayağı var? Yine dört. Peki bize neyi soruyordu? Toplam ayak sayısını soruyordu. O zaman ne yapacağız? Bu üçünü de toplayacağız arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan yirmi dört. Bunu bir de farklı şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi koyunun dört ayağı var, kedinin dört ayağı var, farenin dört ayağı var. Bizde kaç tane hayvan vermişti? üç tane koyun, iki tane kedi, bir tane de fare vermişti. Bunları topluyorum arkadaşlar. Hepsinin de dört tane ayağı olduğu için bunları rahatlıkla toplayabilirim. üç, iki, bir topladım. Toplamda bizim kaç hayvanımız varmış? altı. Peki kaç tane ayakları vardı? dört. O zaman altı ile dördü de çarparsak yine aynı sonuca ulaşırız. Hemen diğer soruya geçiyoruz. Ondan önce hemen bir tahtamızı temizleyelim. Yüzün yarısının beş fazlası kaç eder? Ne demiş arkadaşlar? Yüzün yarısı. O zaman ne yapacağız? ikiye böleceğiz. Bu sıfırı alıyoruz. Direkt buraya koyuyoruz. Sonra ne demiş bize? beş fazlası. O zaman bulduğumuz sonuca beşi ekleyeceğiz.
Cevabımız Denizli elli beş. Diğer bir soru, yirmi altıncı soruya geçiyoruz. Bakalım yirmi altıncı soru bize neyi sormuş? İki deste ve iki düzinenin toplamı kaç eder? Arkadaşlar, deste kaçtı? on. Bir düzine kaçtı? on iki. Deste ile düzine arasında karışıklığı gidermek için arkadaşlar şöyle bir yol tercih edebilirsiniz. Destede kaç tane ses var? bir, iki, üç, dört, beş. beş çarpı iki on. Düzinede de kaç ses var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çarpı iki. Bu şekilde yaparsanız da daha kalıcı olabilir. Karıştırmanın önüne geçmiş olabiliriz. Sorumuza dönecek olursak. iki deste demiş. Bir tane deste on sa iki deste çarpıyoruz, bulduk. iki düzine demiş. Hemen düzineyi de çarpıyoruz. Peki sorunun devamında ne diyor? Toplamı kaç eder? Hemen topluyoruz arkadaşlar. Sonucumuz kırk dört. yirmi yedi soruyla devam ediyoruz. Malik'in tavuklarının sayısı yirmiden küçük, en büyük çift sayıdır. Buna göre Malik'in kaç tavuğu vardır? Şimdi arkadaşlar yirmi sayıdan küçük olacak ve aynı zamanda en büyük çift sayı. Bizim çift sayılarımız neydi arkadaşlar? Çift sayılar yazdık arkadaşlar. En büyük çift sayı dediğine göre sekizi baz alacağız. Ama diğerine ne diyordu? yirmiye en yakın çift sayı. O zaman on sekiz. Cevabımız Edirne. Pardon, özür diliyorum. Cevabımız Denizli. Sıra yirmi sekizinci soruya geldi arkadaşlar. İşlemi ilk önce buraya bir yazayım. Yukarıdaki işlemin sonucu nedir? Arkadaşlar burada işlem önceliği vardır. İşlem öncelikleri nelerdir? Şöyle kısaca bir anlatayım. İlk önce parantez işleri yapılır. Daha sonra dışarıdaki sayılar yapılır. Parantez işlerinde de ilk önce çarpma işlemi, sonra bölme işlemi, toplama işlemi ve çıkarma işlemi yapılır. Öncelik sıramız bu. Mutlaka bunu unutmayın arkadaşlar. Parantez içerisine baktığımız zaman ilk önce bir çarpma işlemi görüyoruz. Hemen yapalım işlemimizi. üç çarpı dört.
Devam ediyoruz işleme. İlk önce ne demiştik? Parantez işlerini tamamlayacağız. on iki artı iki artık ne oldu? Bu parantezi bitir, e, parantez içerisinde bitirdik. Artık dışarı çıktı. Devam ediyoruz işlemimiz. on dörtten de ikiyi çıkardık. Sonuç on iki. Cevabımız Bursa. yirmi dokuzuncu soruya geldik arkadaşlar. Yukarıda görmüş olduğunuz saat aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Akrebimiz ne yapmış? dört ile beşin arasında kalmış. Yelkovanımız da artık yarım saati geçmiş, yukarı doğru gidiyor. Hemen hızlıca bunu unutmayın arkadaşlar. Her rakam arasında beşer beşer gidiyoruz. Hemen şıklara bakıyoruz arkadaşlar. Neler var? Hemen şuraya yazayım. dörde geçtiği için dördü yazdık. Hemen bakıyoruz. Dakikaya bakıyoruz. Dakika nereye gelmiş? Buraya gelmiş. Hemen yazıyoruz. Şıklarımıza bakıyoruz. Uygun şıkkımız A şıkkı. Evet arkadaşlar, şimdi son sorumuza geldik. Her gün beş T L harcayan Malik bir haftada kaç T L harcar? Şimdi burada önemli olan nokta ne arkadaşlar? Bir hafta demiş. Bir hafta kaç gündü? yedi gündü. Her gün ne kadar harcıyormuş? beş T L harcıyormuş. O zaman ne yapacağız? Hemen çarpacağız. beş kere yedi otuz beş. Cevabımız nedir? otuz beş. B şıkkı. Evet arkadaşlar, matematik sorularımız da bitti. Bir sonraki bölümde genel kültür sorularıyla devam edeceğiz.